Merhaba arkadaşlar, ASP.NET'te şirket otomasyonunun 30. dersiyle karşınızdayız. Geçen dersimizde bilgileri personel güncelle sayfasına getirmiştik. Bu dersimizde artık güncelleme işlemini yapacağız. Şimdi şurada şu kısmı değiştirmedik. Onu değiştirelim hemen. Yeni personel ekleme olarak kalmış. Şurası personel güncelleme. Tamam, bu şekilde. Şimdi evet, şurada bir bakalım, muhasebe tamam, herhangi bir sorun yok. Şu drop down listi kontrol etmek için bir daha denedim. Neyse, devam ediyoruz. Güncelle butonuna çift tıklıyorum. Evet, şimdi burada şu iki komut satırını kopyalıyorum. Şimdi şunu diyeceğiz. Model nokta adı. Bu nereden gelecek? Txt addan gelecek. Model nokta soyad. Bu da txt soyaddan gelecek. Yani eğer güncelleme işlemini yaparsak, butona tıklarsak oradaki değerleri ne yapacak? Veri tabanına aktaracak. İlgili kolona, ilgili alana aktaracak. Eşitlediğimiz şekilde model nokta telefon 1 eşittir txt tel 1 nokta text. Model nokta tel 2 tel 2 nokta text. Sonra model nokta adres adres nokta text txt adres. Model nokta email txt email email nokta text. Devam ediyoruz. Başka neler var? Onlara da bakalım.
Şimdi nerede bu model? Evet, şu modelin içerisindeki personeller class'ını açıyorum. Şuradan. Tamam. E-mail, adres, buraları yazdık. Birim ID yazacağız. Model nokta birim ID eşittir. Bunu dönüştürmemiz lazım. Int parse drop down birim nokta selected value. Burası da tamam. Ne kaldı? Maaş, resim, açıklama. Şu detayı kapatalım. Evet. Model nokta maaş eşittir maaş nokta text. Tabi bunu da dönüştürmemiz lazım. Maaş çünkü desimal. Açıklama model nokta açıklama açıklama nokta text. Şimdi şurayı düzenleyelim tekrar. Desimal parse, tamam, açıklama tarih olacak. Model nokta giriş tarihi eşittir. Bunu da dönüştürmemiz lazım. Date time parse metoduyla txt tarih nokta text. Bu da tamam. Başka ne kaldı? Aktif mi değil mi? Bunu da kaydetmemiz lazım. Şimdi model nokta şöyle yapacağız. Burada bir şartımız olacak. If. Şimdi resimde de bir şart kullanacağız. Model nokta is aktif ya da şöyle nasıl yapacağız? Şöyle diyeceğiz. Bunu aslında yeni personelde kullanmıştık. Oradan alalım. Yine burada da bir değişken tanımlayacağız. Bool türünde falan. Evet, şu şekilde. Direkt burayı kopyalıyorum. Aslında yazalım direkt. Bool aktif mi? Eşittir false.
Şimdi model nokta is aktif eşittir aktif mi? Buradan gelecek olan değere eşitlenecek. Şimdi onun şartını yazalım. If. Şimdi şayet burada radyoaktif eğer seçiliyse o zaman aktif mi değeri ne olacak? True olacak. Bu bir şartımız. Diğer şartımız da else if radyo pasif checked, eğer bu seçiliyse o zaman aktif mi'nin değeri false olacak. Tamam, burası tamam. Şimdi resim. Resimde şöyle bir şey yapacağız. Şimdi eğer hiç seçilmezse veri tabanındaki haliyle kalsın. Herhangi bir kaydetme, herhangi bir güncelleme işlemi yapmasın. Yani dosya seçilmedi diyorsa herhangi bir güncelleme işlemi yapmasın resim için. Yalnız şurada bir isim varsa o zaman zaten seçilmiş olacaktır. İşte o zaman butona tıkladığımız zaman resmi de yeni haliyle veri tabanına kaydetsin. Tabi yine kaydederken aynı zamanda şuraya klasöre de kaydetmemiz gerekiyor. Images klasörünün içerisine kaydetmemiz gerekiyor. Şu anda iki tane var. Evet, şimdi bu duruma göre if diyorum. If kontrolünü şu şekilde sağlayacağız. File upload 1 nokta has file seçiliyse, yani true'ysa işlem yap, değilse yapma. Aslında bir de bunu kontrol edelim. Breakpoint ile kontrol de edebiliriz. Tamam, o şekilde yapalım. Şimdi bu durumda model nokta resim şu şekilde kaydedilecek. Images içerisinde artı upload 1'den gelecek olan dosyanın adı. Tabi öncesinde bir de şunu yapacağız. Upload 1 nokta save as, yani farklı kaydet, server nokta mappath, yani ana dizin için bu şekilde yazmamız lazım. String içerisinde Images. Aslında şuraya tilde da ekleyebiliriz. Bakalım, bu şekilde sanırım çalışır. Artı file upload 1 nokta file name. Evet, bu şekilde çalışması lazım. Şimdi işlemlerden sonra db nokta save changes, veri tabanında kaydet ve bizi nereye yönlendir? Personel listele sayfasına yönlendir. Admin paneli içerisindeki personel listele ASPX'e yönlendir bizi diyoruz bu şekilde. Evet, şimdi bir kontrol edelim son durumda. Bakalım nasıl olmuş. Evet, şimdi deneme yapalım bir tane. Murat Akay için bakalım. Ya da fark etmiyor aslında. Şöyle. Kemal Yıldırım. Yani maksat şuradaki birim yönetimi olmasın. Yani ilk sayfada, ilk satırda olduğu için, ilk indekste olduğu için. Şimdi burada şöyle bir şey yapacağız. Burada resim yok gördüğünüz gibi. Şimdi bir resim ekleyeceğiz. Evet, önce bir resim ekleyelim. Bunu deneyelim. Masaüstü. Şimdi PNG'nin içerisinde, PNG klasörünün içerisinde vardı. Şimdi burada ne alalım? Şöyle bir tane alalım rastgele. Değişip değişmediğini kontrol etmek için şöyle sonuna alt tire ekliyorum. Şimdi bu muhasebeydi arkadaşlar. Buna dikkat etmemiz lazım. Şimdi bunu üretim olarak değiştiriyorum. Üretim. Sonra şu telefonu da şöyle 111 yapıyorum. Bunu da 222 yapıyorum. Şimdi e-mail şuraya bir alt çizgi.
İstanbul için şöyle bir alt tire, şu maaş içinde 4444,44 yapıyorum. 4444,44 şeklinde. Buraya da işaret ekliyoruz. Şimdi çalışma durumu aktifti. Bunu pasif yapıyorum. Şimdi giriş tarihini Eylül olarak 16 Eylül olarak değiştiriyorum. Değişmeyen herhangi bir şey sanırım yok. Tamam, bakalım şöyle. Güncelle. Personel listele. Tamam, aslında oldu. Şurada bir yine N'den kaynaklanan bir sorun. N galiba tam basmıyor sanki. Ya da E ile N karışıyor. O şekilde oluyor. Personel. Tamam. Personel listele. İşlem gerçekleşti normalde. Bir bakalım. Evet, Kemal Yıldırım üretim değişmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Tarih de değişmiş. Şimdi güncelle dediğim zaman bakalım resim tamam. Güzel. Resim geliyor. Bir de klasörün içerisine bakalım. Images klasörünün içerisine bakıyoruz. Evet, resimde gelmiş durumda. Şimdi resimde şöyle bir şey var. Bir de arkadaşlar. Şimdi Images klasörünün içerisinde aynı resim varsa üzerine kaydediyor. Yani bir sorun çıkarmıyor. Aynı isimde varsa. Bunu denedim. Bir diğer husus, şimdi onu deneyeceğiz. Eğer resim değiştirilmek istenmiyorsa, şimdi onu yapalım. Evet, şimdi tekrar aynı örnek üzerinden şu ismi değiştirelim şöyle. Alt çizgileri kaldıracağım. Bu şekilde kalsın. Şimdi resim değişmeyecek. Bakalım. Bu şekilde kalsın. Güncelle diyorum. Tamam. Geldi. Şimdi tekrar bir bakalım. Tamam, resim aynı. Bunda bir sorun yok.
Şimdi bir de bunu klasör içerisinde kontrol edelim. Tamam, herhangi bir resim gördüğünüz gibi gelmemiş. Tamam. Evet arkadaşlar, böylece bir dersimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Herkese iyi günler.